Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok oynayacağız. Hadi oynamaya başlayak. Başka nereye koysam? Bir düşüneyim. Tamam, buldum. Hayır. Tüh ya. Ya. Ay. <laughs> Ya nasılsa beraberlik olacak ya. Üf. Yine beraberlik. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü oyun bu kadardı yani. Şey diyeceğim, ben sadece 4 kere kazandım çünkü yani bu videoda değil de ben bu videodan daha önce yani birçok kez oynamıştım yani. Ama hepsinde de yani hep öteki kazandım. Ben sadece 4 kere kazandım, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı. Bye. Ay.